Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Ocak. Hepinize iyi akşamlar. Şimdi üç şirketin haberini sizlerle paylaşacağım. E, piyasalar da kapandı arkadaşlar. E, bist yüz endeksi yüzde bir düştü arkadaşlar. dokuz bin dokuz yüz doksan yedi nokta seksen beş puandan endeks kapattı. İşlem hacmi de doksan bir nokta altı milyar T L olmuş arkadaşlar. Bugün banka endeksi de yüzde sıfır nokta yirmi yedi düşmüş arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde C V K Maden'in bir yeni iş ilişkisi haberi var. Açıklama şöyle: şirketimiz C V K Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret A Ş yurt dışında yerleşik bir şirket ile maden cevheri satışı konusunda anlaşmıştır. Siparişin de toplam bedeli yaklaşık yüz dokuz milyon altı yüz kırk altı bin T L'ymiş arkadaşlar. C V K Maden'in bu haberi bugün saat on sekiz yirmi dokuzda paylaşıldı. Bir diğer haberde Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret A Ş'nin basında çıkan haberler hakkında bir açıklaması var arkadaşlar. Açıklama da şöyle: yabancı bir ajansta çıkan haber üzerine S P K Özel Durumlar Tebliği dokuzuncu maddesi uyarınca sürecin olumsuz etkilenmemesi, şirketimizin ve hissedarlarımızın meşru çıkarlarının korunması amacıyla söz konusu görevlendirmeler ve, ve potansiyel yabancı stratejik ve finansal yatırımcılarla imzalanan gizlilik anlaşmalarıyla beraber başlanılan görüşmelerle ilgili açıklama yapılması ertelenmiştir. İş bu açıklama bilginin gizliliğinin sağlanamayacağı anlaşıldığından yapılmaktadır denmiş arkadaşlar. Şimdi Girişim Elektrik A Ş'nin bağlı ortaklığı Europower Enerji A Ş'de sahip olduğu paylarının blok satışı veya bu paylarda ortaklık dahil tüm stratejik alternatiflerin değerlendirmesi amacıyla bir çalışma başlatılmış ve konuyla ilgili muhtelif finansal danışmanlarla anlaşılmıştır. Enerji sektöründeki ürün ve sistemlere karşı talebin yoğunluğu, uzun üretim süreleri, Europower Enerji A Ş'nin sahip olduğu geniş ürün yelpazesi ve ülkemizin jeopolitik konumu uluslararası fon ve şirketlerin ilgisini artırmaktadır. Bu nedenle sadece Uzak Doğu'dan değil, Körfez bölgesi ve Avrupa'dan da talepler oluşmaktadır. Şirketimiz ile Hyosung Heavy arasında gizlilik anlaşması imzalanmış ve görüşmelere başlanmıştır. Bu aşamada henüz bağlayıcı ve sonuçlanmış bir karar bulunmamaktadır. Belirttiğimiz üzere söz konusu sürece ilişkin gelişmeler kamuoyu ile paylaşılacaktır denmiş arkadaşlar. Şimdi bir üç şirkete bakacağım arkadaşlar. Önce bir Gesan'a bakalım. Bugün nasıl kapatmış? Gesan bugün yüzde iki nokta altı yükselişte kapatmış.
Europower Enerji'ye bir bakalım. Europower Enerji'de yüzde üç nokta seksen altı bugün yükselişte kapatmış. Bir de C V K Maden'e bakalım. Sonra bir haber daha sizlerle paylaşacağım. C V K Maden'de arkadaşlar üç yüz on dokuz T L'de yüzde iki buçuk düşüşte bugün kapatmış. Diğer haber Aztek Teknoloji'nin arkadaşlar G F K Türkiye Pazar Verileri. Bu G F K dediği Türkiye Pazar Araştırma Kuruluş herhalde arkadaşlar. Açıklama şöyle: iki bin yirmi dört yılına ait verilere göre hazırlanan G F K Türkiye Pazar Araştırma raporuna göre Türkiye kulaklık pazarı cirosu iki bin yirmi dört yılında yüzde kırk altı nokta iki oranda büyümüş olup Aztek Teknoloji'nin dağıtıcısı olduğu markaların iki bin yirmi dört yılında kulaklık pazarından aldığı pay yüzde elli beş nokta yedi olmuştur. Bunun yanı sıra Türkiye hoparlör pazarı cirosu da iki bin yirmi dört yılında yüzde yetmiş nokta yedi oranda büyümüş olup Aztek Teknoloji'nin tüm markaları ile iki bin yirmi dört yılında hoparlör pazarından aldığı pay da yüzde altmış bir nokta bir olmuş arkadaşlar. Yani Aztek Teknoloji hem kulaklık pazarında hem de hoparlör pazarında lider olarak gözüküyor buradaki rakamlara göre arkadaşlar. Bir de Aztek'e bakalım. Aztek Teknoloji bugün nasıl fiyatlanmış? Aztek bugün yüzde üç nokta dört düşmüş arkadaşlar. Bugün Çin tarafından gelen haberlerle özellikle A B D tarafında teknoloji endeksi, onu da sizlerle paylaşayım. Bakalım arkadaşlar Nasdaq endeksi nasıl fiyatlanıyor? Aztek Teknoloji yüz yetmiş beşleri görmüş. Şu anda kırk yedi T L. Aztek'e çok fazla baskıladılar. Yani zirveden yüzde yetmiş iki düşmüş vaziyette. Bir yıl önce, yani üç yüz altmış bir gün önce görmüş buraları. Hatta şurayı da baz alsak Kasım iki bin yirmi üçte yüz yetmiş birleri görmüş. Şu anda ise kırk yedi T L sekiz kuruştan fiyatlanıyor. Yani eski zirvesini yeniden görmesi için hissenin yüzde iki yüz altmış yedi yükselmesi lazım arkadaşlar. yüzde iki yüz altmış yedi yükselmesi lazım. Şimdi A B D endekslerinde Nasdaq Teknoloji Endeksi yüzde iki nokta üç düşüşte arkadaşlar. S and P yüzde bir nokta dört düşüşte. Dow Jones da yüzde sıfır nokta sıfır iki düşüşte. Yani A B D tarafında teknoloji hisseleri öncülüğünde bir düşüş var. Haber akışı da şöyle arkadaşlar. Çin'in geliştirdiği bir yapay zeka uygulaması var, DeepSeek diye. Bu yeni yapay zekanın diğer yapay zekalara göre çok daha düşük maliyetlerle üretilmesi ve diğer bilinen yapay zeka uygulamaları ile çok yakın performans göstermesi ve ayrıca kodlarının açık kaynak olarak yayınlanması piyasa gündeminin ana başlığı olmasını sağladı.
Ve Nasdaq'ta özellikle Nvidia hisseleri yüzde on bir düştü. Teknoloji endeksi öncülüğünde bir düşüş var. Burada A B D tarafında en fazla indirilen uygulamalardan biri olmuş. Böyle bir haber akışı var. Genel anlamda borsalardaki düşüşün büyük çoğunluğunu buna bağladılar bugün. Tabii bizde faizler yüksek arkadaşlar. Bir rakam da hatta sizlerle paylaşayım. Bizde faizler yüksek olmaya devam ediyor. Enflasyon da çok fazla düşmeyeceği tahmin edilince faizler demek ki çok fazla düşürülmeyecek algısı oluyor ve faizler de borsaya ciddi alternatif ve borsada baskılanıyor arkadaşlar. Şimdi bir bilgi daha sizlerle paylaşacağım. Forex haber anketi var. Ekonomistlerin Ocak ayı TÜFE tahmini arkadaşlar. TÜFE tahmini yüzde dört nokta otuz üç. Yani yüzde dört nokta otuz üç oldukça yüksek bir aslında rakam. Sizlerle mesela birçok ülkeyi paylaşıyorum. Aylık artışları yüzde sıfır nokta iki, yüzde sıfır nokta üç, yüzde sıfır nokta dört böyle artışlar olurken ekonomistlerin Ocak ayı TÜFE tahmini bugün paylaşıldı bu haber. yüzde dört nokta otuz üç ve ekonomistlerin iki bin yirmi beş sonu TÜFE tahmini de yüzde yirmi sekiz arkadaşlar. Önceki tahminleri yüzde yirmi yedi nokta yetmiş beşti. Önceki tahminlerine göre bir miktar artırım yaptılar TÜFE'de. Yine ekonomistlerin iki bin yirmi altı sonu TÜFE tahmininde yüzde on dokuz nokta yirmi sekiz. Bakın iki bin yirmi altı sonu iki sene var arkadaşlar. yüzde on dokuz nokta yirmi sekiz. Mesela A B D tarafı, Avrupa tarafı, İsveç'i, Finlandiya'sı, Japonya'sı, Güney Kore'si, sizlerle birçok ülkeyi paylaşıyorum. Faizler kaçlarda arkadaşlar? yüzde iki, yüzde üç, yüzde bir buçuk, yüzde bir, hatta Japonya tarafında yüzde sıfır nokta yirmi beş. Böyle rakamları paylaşırken bizde iki bin yirmi altı sonu bile TÜFE'nin yüzde on dokuz nokta yirmi sekiz artış olacağı yönünde beklentileri varmış. Yine, e, haberlerde Ekrem İmamoğlu'nun bugün saat dokuzda ifadeye çağrıldığı ile ilgili bir haber var. Bir de Türkiye'nin Suudi Arabistan ile altı milyar dolarlık silah anlaşması amaçlıyor diye bir haber var. Tabi silah anlaşması olunca otomatikman savunma şirketleri akla geliyor. Vişne Madencilik halka arzında üç dört beş Şubat tarihlerinde talep toplanacakmış arkadaşlar. Vişne Madencilik halka arzında üç dört beş Şubat tarihlerinde talep toplanacak. Mesela bakın arkadaşlar, Pakistan Merkez Bankası faiz oranını açıkladı. yüz baz puanlık bir indirim yaptı. Pakistan'da faizler yüzde on iki arkadaşlar. Pakistan'da faizler yüzde on iki olarak açıklandı.
yüz baz puan bir indirim yapılmış. Ya Pakistan birçok ülkeye göre yüksek ama bizim oldukça altımızda faizler. Bizde şu anda faizler yüzde kırk beş arkadaşlar. Evet, faizler iki aydır düşürülüyor. iki yüz elli baz puan, iki yüz elli baz puan ama hala faizler ülkemizde yüzde kırk beş. Bu da çok çok yüksek. Burada faiz tarafı borsaya çok ciddi alternatif ve borsa yatırımcısı bugün yani yüzde bir düştü. Hemen hemen bütün endekslerde bir düşüş var. Yani şöyle endeksleri görüyorsunuz arkadaşlar. Elektrik endeksi yüzde iki nokta bir düştü. Ticaret yüzde bir nokta dokuz düştü. Madencilik yüzde bir nokta yedi düştü. Gıda içecek yüzde bir buçuk, bilişim yüzde bir nokta dört, metal eşya makine yüzde bir nokta dört, holdingler yüzde bir nokta üç düştü. Sinayi endeksi yüzde bir nokta üç düştü. Gayrimenkul yüzde bir nokta bir düştü. bist yüz yüzde bir nokta sıfır altı, bist elli yüzde bir düştü. İnşaat yüzde sıfır nokta doksan yedi düştü. bist otuz yüzde sıfır nokta doksan altı düştü. Yani burada bir artan spor endeksi var arkadaşlar. yüzde bir nokta yedi artmış. Bankalar yüzde sıfır nokta yirmi yedi düşmüş. Sigorta yüzde sıfır nokta kırk altı. Yani şöyle son bir, bir buçuk yıllık süreçte en fazla yükselen, en fazla kazandıranlar neyse bugün onların daha az düştüğünü görüyoruz. Yani yılın ikinci yarısına kadar geçmiş bir yılda hangi hisseler gittiyse veya hangi sektör gittiyse sanki o hisseler daha iyi performans gösterecek gibi gözüküyor. Burada sinayi endeksi özellikle yılın ikinci yarısından sonra bakacağız arkadaşlar nasıl olacak ama artık faizlerdeki indirime paralel olarak sinayi endeksi olsun, yine bankalar olsun, gayrimenkul olsun, bunlar tabii ki hareketlenebilir. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Tabii burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.